Tekrar hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, video içerikleriyle birlikteyiz. Yine bugün Trabzonspor gündeminde neler var onları konuşacağız. Şimdi şöyle, biliyorsunuz yani 2 ay önce neden alındı bu futbolcular, 19 yaşında futbolcunun ne işi var, sakat futbolcu niye alındı vesaire derken transfer konusunda çokça eleştiri vardı. Tabii sağduyulu taraftarlarımız böyle bakmadılar. Genç isimler dediler, takımın özellikle maddi anlamda zorlukları var dediler. Bu noktada anlayışla karşıladılar ama böyle tabii ifadeler kullananlar vardı. Bugün itibariyle Trabzonspor özellikle ulusal medya tarafından, hele de Galatasaray maçı gözüktükten sonra övgüler almaya falan başladı. Hatta bugünlerde Oulai acaba 50 milyon 60 milyon euro eder mi? Olur mu? Bu konuşulmaya başlandı. Oulai tabii performans olarak inanılmaz bir çıtada hakikaten oynuyor. Güven tavanda Oulai konusunda. 50-60 ileride edecektir de bugünün herhalde konusu değil. Daha eksikleri var genç kadro. Böyle de söylemek lazım. Fatih Hoca biliyorsunuz biraz hani gaza vermeyin taraftarı gibi baktığı için onu da anlıyorum tabii, anlayışla karşılıyorum. Daha beklentilerimizi tam anlamıyla karşılayacak bir dönemde değiliz. Bu daha bu işin başlangıcında Trabzonspor İnşallah, fakat güzel bir gelecek olacağı bugünden artık yavaş yavaş anlaşılıyor. Şöyle bir ifade kullanmıştım dün özellikle Rıfkı abiyle yaptığımız canlı yayında. Trabzonspor evet şu an itibariyle bir derbi kazanmamış olsa da eğer Fatih Hoca bir derbi kazanırsa sanki bir daha hiç kaybetmeyecekmiş gibi bir görüntü çiziyor. Gerçekten oyun olarak da oyun okuma olarak da bence iyi işler çıkartıyor. Takımın eksikleri var. Daha doğrusu alternatifler eksik. 11'de oynayanların da tabii kanatlarda bazı eksiklikler var derken mesela bu Muçi meselesi var. Özellikle bazı eleştiriler falan görüyorum. O noktaya ilgili mesela Muçi ile ilgili de bir şeyler söylemek lazım diyenler var. Ben şöyle bakıyorum ona. Şimdi Fatih Hoca Oulai, Buşari tercihleri yaparken biliyorsunuz özellikle Eren Mert'in çalışmasıyla, izlemesiyle ve ekibinin izlemesiyle hocanın önüne geldi. Bu sene de hoca yoğun bir şekilde izledi transfer döneminde. Ne oldu? Tercih etti. Yani zaten genç isimleri aldığını da söyledi. İstediği isimlere tam ulaşamadığımızı söyledi. Şimdi bu gelen futbolcuların biraz zamana, vakte ihtiyacı var. Oulai'yi de seçen isim yine Fatih Hoca olduğuna göre, Oulai'yi seçen isim olduğuna göre Muçi'de ve diğer transferlerde bugün sönük gibi gözükse de yarın öbür gün olumluya geçebilir. O yüzden mesela Muçi çok kötü, Olegbe olmadı vesaire bu tür cümleleri bence bugünden konuşmak daha önce yapılan hatalara benzer hatalar olur. Ve bu noktada Fatih Hoca'ya da bence güvenmek lazım. Güvenini de zaten taraftarın kazandı. Muçi de özellikle ısrarlıysa Muçi'de bir kazanım olacağını düşünüyor bence Fatih Hoca. O yüzden ben Muçi'den de çok umutluyum. Yani çok kötüydü, şöyleydi, böyleydi. Kanatta oynuyordu. Aslında 10 numara pozisyonda oynaması gerekiyor da bence tabii ki bu hocanın tercihine karışmak gibi olmasın. 10 numarada Felipe bu işi çok iyi yapıyor. Belki kanatta eksikliği Muçi ile tamamlamak istemiş olabilir.
Muçi'nin performansı kamp görmediği için geride düşmüş olabilir. Bu tür şeyleri göz önünde bulundurmak lazım. Tabii en ön tarafta ne var? Fatih Hoca bu futbolcuyu oynatıyorsa ileride bununla ilgili olarak bir planı var, bir programı var demek. Ben ona bakıyorum. Ben Fatih Hoca'nın bu noktada attığı adıma güveniyorum. İleride bence doğru çıkacaktır diye düşünüyorum. En azından o fırsatı vermek gerektiğini düşünüyorum. Yani daha takımın evet çok güzel bir oyunu var. Gelecek adına çok heyecanlandırıyor ama eksikleri de tabii ki var. O yüzden bu kompak oyunda bir önceki haftada, son haftada bence iyi bir oyun vardı. Aynı 11 ile devam edildi. Ola eğitim iyi bir orta saha. Savunma hattımız zaten olmuş. 1 ve 2. bölgemiz gayet iyi. 3. bölgede biraz eksiklerimiz var. 3. bölgede biraz pas kalitesi eksiğimiz var. Onuachu'yu özellikle daha iyi beslememiz lazım. Onuachu'nun belki biraz daha performansını yukarı çıkartması lazım vesaire derken çok iyi bir takım geliyor. Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın üstünde bir takım geliyor. Yani bu takıma güvenmek lazım. Genç isimlerden oluşuyor. Genç, dinamik isimler 90 dakikanın tamamını çıkartabilecek, rakibi zorlayabilecek Süper Lig'in üstünde bir takım İnşallah olacak Trabzonspor. Böyle bir görüntü var. Özellikle derbilerden aldığımız hava da bu. Fenerbahçe maçında da iyi oynamıştık. Galatasaray maçında zaten iyi oynadık. Taraftar da destek de verdi. Hakikaten beğendiğini de söyleyelim. Ciddi rakibe karşı oynadık. Yani 3 yıldır şampiyon olan, evinde oynayan, işte 75 milyon euro sadece Osimhen'e veren, birçok futbolcuya deli paralar harcayan Galatasaray'a karşı evinde ki daha fazla maç oynamış, daha fazla ezberi olan, yani birçok şey sayabiliriz burada. Oradan beraberlikle çıkmak bile bana kalırsa iyidir, başarıdır. Bugün itibariyle artık 3. sıradayız. Dün Fenerbahçe maçı vardı malumunuz. Fenerbahçe'nin kazandığı. Fakat orada da şunu da söyleyeyim. Rakipler olarak tabii analiz ederken hani Trabzonspor acaba Fener Beşiktaş'ı geçebilir mi? Geçer tabii ki. Yani zaten Beşiktaş'ı geçti de bence Fener'i de geçebilir. Fenerbahçe ile oynadığımız maçta Trabzonspor iyiydi. Yani düşünün 20. dakikada bir kırmızı kart gördük. Kalan 70-75 dakika Trabzonspor 10 kişi mücadele etti ve bir gol yedi. Belki de maçı da kazanabilirdik. Gol iptali olmasaydı vesaire. Bu maça böyle bakalım. Öbür taraftan Fenerbahçe'nin dünkü maçta baktığımız zaman 11'e 11 oynadığı zaman 2 tane gol yediğini gördük. Yani Fenerbahçe çok da iyi bir takım değil. 10 kişiye karşı oynadı ki Beşiktaş kendi kendine maçı kaybetti diyebiliriz. Yani Fenerbahçe'de çok iyi durumda değil. O yüzden ben en başından söylediğim gibi bu sene Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta yaşanan değişiklik Galatasaray ile Trabzonspor'un arasında bir şampiyonluk yarışı geçecek gibi gözüküyor. İleride de Galatasaray'ın puan kaybedeceğini, Trabzonspor'un da inşallah puan kaybetmeden bu hem gençleri eğittiği, bir oyun ortaya koyduğu dönemde, bu ezberlerin oluştuğu dönemde maçları da kazanarak Trabzonspor'un şampiyonluğu oynayacağını düşünüyorum. Bu noktada tabii Fatih Hoca biliyorsunuz biraz çekingen davranıyor. Tabii taraftarın gaza gelmemesi ama başka bir taraftan da taraftarın bu istekli hali tribünlerin dolmasına, insanların daha fazla Trabzonspor içerikleri takip etmesine, Trabzonspor'la daha fazla ilgilenmesine neden oluyor. Son dönemde özellikle Trabzonspor'la ilgili yaptığımız içeriklerin de çok sayıda görüntüleme aldığını, beğeni aldığını görüyoruz. Bunlar olumlu. Yani hep bunu isteriz zaten. Özellikle Trabzonspor namı hesabına konuşanların da Trabzonspor adına olumlular ortaya koyması lazım ki daha fazla izlensin, daha fazla kitle gelsin. Bunlar önemli. Bu çekincelerini ben anlıyorum Fatih Hoca'nın. Fakat dediğim gibi bir de öbür tarafı var. Bu tarafını da bence es geçmemek lazım. O da heyecanlı bir şeyler söyleyecek. İşte dilinin ucuna geliyor falan söylemiyor. İçimde kalsın diyor. Onları da ileride bakalım göreceğiz. Bir başka mesele daha vardı mesela. Özellikle söyledim yani Galatasaray Trabzonspor maçında hakemi beğenmedik de eskiye nazaran bana kalırsa yani idare ederdi. Biz neler gördük. Şimdi bu bahis meselesinin de daha önce çok fazla bunun üzerine çok fazla yorum yapmadım. Düşüncelerimi çok ifade etmedim. Bunun devletin başka bir noktada adımı olduğunu, bunun ilk başlangıcının ben hakemler olduğunu düşünüyorum. Süper Lig'de sadece Zorbay Küçük olarak gördük. Onun da özellikle ben değilim, böyle bir şey yok gibi bir başvurusu falan oldu. Suç duyurusunda bulundu. O noktada inceleme devam ediliyor. Yani Zorbay Küçük oldu olmadı diye bir şey yok. Biraz aceleci davranarak çok fazla da yorum yapılmıştı. Ben biraz bu noktada beklemeyi seçtim. Her şey biraz ortaya konmasını istedim açık söylemek gerekirse. Sisli bir ortamda çok fazla konuşmamak gerekirdi ki şunu söyleyeyim. Dostlar, bu devletimizin, özellikle Cumhurbaşkanımızın açıklaması oldu bu hakemlerle ve bahisle ilgili olarak. Şimdi bu bahis meselesinin ben sadece hakem tarafıyla kalacağını düşünmüyorum. Cumhurbaşkanına kadar bu açıklama yapıldıysa muhtemelen bu hakemlerle başlayan ama arkasında büyük bir operasyonun olduğu bir devlet adımı olarak görüyorum. Yani bunun arkası çok çok büyüyecek. Görüntü bu. Hakemlerle başladı. Süper Lig hakemlerinden çok fazla isim yok. Zaten yani bu bahisi Süper Lig seviyesinde yapmazsınız. Biraz daha alt seviyelerde daha rahat yaparsınız. Oralardan çıktı. Fakat o algı, o tribünlerin, o medyanın algısı, işte bahis vesaire falan, hani nedir? Bir farkındalık oluşturdu. Kamuoyu oluşturdu. Bence bu zaten istenen de buydu. Bir kamuoyu oluşsun. Bu noktada adım atılsın. İlk adım da hakemler üzerinden geldi. Bunun da belki soruşturması çok çok öncelerden başlamıştır. Bunun bir devlet adımı olduğunu düşünüyorum. Baştan onu söyleyeyim. Bunun dışında mesela Fatih Hoca'nın aslında eleştirmem gereken iletişimle ilgili bazı açıklamaları vardı. Mesela işte hani kaos ortamından aslında bahsediyor geldiği dönemde. Eğer bir kaos ortamı olmasaydı Fatih Hoca Trabzonspor Teknik Direktörü olmazdı. Yani nasıl diyelim, bir kaosun meyvesi de aynı zamanda Fatih Tekke'nin Trabzonspor'a gelmesi oldu. Kaos dönemlerinden Bahsedip işte yani zaten böyle bir dönem vardı, biz bunu düzelttik vesaire. Bana kalırsa bu konulara da bence çok fazla girmemesi lazım. Zaten teknik direktörler bildiğiniz gibi kaos dönemlerinde, yani her teknik direktör geçmişte kaos yaşandığı için gelir. Eskiye göre daha kötüydü vesaire, öyle de değildi. Takımın elinde Batagov, Savic, yani elinde iyi de bir kadro vardı. Bugün oynayanlar içerisinde geçen sene kadrodan olan isimler falan var. Yani iyi bir kadro vardı ki geldikten sonra bana kalırsa yapılan transferler 5-5,5 milyon euro bandında ciddi, Onuachu gibi forvet, önceden forvet bile yoktu. Birçok eksik vardı. Bana kalırsa çok da iyi bir döneme geldi. Yani Fatih Hoca için söylemiştim, en bahtı açık dönemde geldi. Başka bir dönemde gelseydi belki böyle olmazdı. Genelde şöyle şeyler söylenir. Yani işte iyi bir kadroyla gelmedik vesaire. Hiçbir hoca iyi bir kadroya zaten gelmez. Zaten işler kötü gittiği için hoca gelir. İyi bir kadroya denk gelemezsiniz öyle kolay kolay. Bana kalırsa bu kötü dönem hem Fatih Hoca için sabır için, zaman için fırsat oldu ki artık bu tartışmaların bence Trabzonspor'dan uzak kalması gerektiğini düşünüyorum. Çok sıkıldım hakikaten bundan. Bir de rakiplerimizde zaten bu tartışmalar oldu, hoca değişiklikleri oldu. Ne oldu sonuç? Hiç. Yani bir şey değişmeyecek. Bu tartışmaları sürekli gündeme getirmenin bir esprisi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden sağduyuyla bu sene hazırlık, önümüzdeki yıl yine dediğim gibi eğer bu sene olabilirsek oluruz, olmazsak güzel bir hazırlık geçirmiş olur Trabzonspor. Futbolcularını özellikle geliştirir. Satabilirse satar ki ben bu sene çok fazla transfer yapacağımızı düşünüyorum. Yani yüksek bedellere futbolcu satacağımızı düşünüyorum. Geçen sene hatırlayın, ciddi rakamlar gelmiş, işte Rusya'dan 30 milyon euro sadece iki tane futbolcumuza ciddi teklifler gelmiş ama futbolcular istememiş. Satacağız yani önümüzdeki yılda muhtemelen bu genç isimleri satacağız. Şöyle bir durum da var. Yani genelde şimdi şuna bakıyor, işte Oulai gibi bir yıldız, işte nasıl buldu Trabzonspor, Oulai harika falan. Mesele Oulai'nin kendisi değil. Mesele Oulai gibi, Batagov gibi, Pina gibi futbolcuları bulan bilinç. Yani Trabzonspor yönetimi, Trabzonspor başkanı, Trabzonspor hocası, Trabzonspor izleme ekibi. Bunların bu bilince gelerek bu transferleri yapması. Önemli olan bu. Yani siz daha sonra Oulai'yi satar, yeni Oulai'ler, yeni Batagovlar bulursunuz. Önemli olan o bilincin Trabzonspor'da bir yerlerde olması, bir yerlerde nasıl diyelim yönetmesi. Yani o adımları o bilincin atması, o bilinçle o adımların atılması. Önemli olan kısmı bu. Şimdi Trabzonspor bence Oulai'den ve bu genç transferlerden daha önemli olarak bu bilince erişti. Önemli olan tarafı bu. Trabzonspor buna eriştiği gibi, bu adımı attığı gibi bundan sonuç da alacak. Sonuç aldıktan sonra size daha önce de söyledim ben bunu. Bu genç adımları Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Türkiye'deki bütün takımlara örnek teşkil edecek. Trabzonspor attığı adımlarla konuşulacak. Ben bunları daha önce size söyledim. Bugünü daha önce ifade ettim. Bugün görünen, aa evet orada bir kırmızı yelek var, işte yeşil yandı. Bugün gördüğünüz şey, evet o bunu yeşil yandığını söyleyebilirsiniz ama mesele bugün gördüğünüzü söylemek değil. Dünden Bugünü söylemek. İşte dünden bugünü söylediğimiz için muhtemelen izleyen sayımız da yukarılara doğru tırmanıyor, özellikle sosyal medyada. Şimdi dediğim gibi Trabzonspor bu bilince eriştiği zaman, ki erişti, İnşallah bunun sonucunu da alır. Bu ne olur? Artık Trabzonspor'un bundan sonra geleceğinde atacağı adımlar hep bu yönde olur. Bu mantıklı olur, bu bilinçli olur. Bu olursa Trabzonspor dediğim gibi o daha çok olaylar bulur. Daha çok Batagovlar, daha çok Pinalar bulur, Malhirolar bulur. Yeter ki bu bilinç otursun, yeter ki sabır, genç, dinamik ve gelecek vadeden isimler peşinde koşulsun. Mantık buradan yürüsün. Bu Trabzonspor'a her zaman kazandıracaktır. Önemli olan tarafı bu. Bunu da söyleyerek bugün videomuzu böyle sonlandıralım. Bir sonraki video, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Destekleriniz için de ayrıyeten çok çok teşekkür ediyorum diyelim.